Daha önce hiç sakin kalmak, farkındalığınızı arttırmak için derin düşüncelere daldığınız oldu mu? Meditasyon yapmak genel inanışa göre farkındalığı arttırmak ve sakin kalmak için yapılan bir çaba aslında. Dini inançlardan bağımsız olarak da farklı boyutlardaki gerçeklikler ile bağ kurma gibi bir açıklaması da var. Peki meditasyon dediğimiz kavram günümüzde bir popüler kültür mü, kişisel gelişim için bir klişe mi, yoksa gerçekten insanları rahatlatma etkisi var mı? Videonun başlığına baktığınızda meditasyon yapan C E O kavramını görüyorsunuz. Meditasyon yaparak şirketin değerini bir buçuk milyar dolar seviyesine çıkarmak mümkün mü? Meditasyonun ne gibi etkileri var? Hayatımıza neler kazandırıyor? Gelin birlikte bu videoda bunu inceleyelim. Meditasyonun az önce de söylediğim gibi rahatlatıcı bir etkisi var. Batı toplumlarında da tıp alanında meditasyon yardımcı araçlardan biri olarak gözüküyor. Yapılan araştırmalarda nörolojik olarak bizim vücudumuzu rahatlattığı tespit edilmiş. Meditasyon yaparken kalp atış hızımız yavaşlıyor ve aynı zamanda nefes alıp vermemiz de düzenli hale geliyor ve bu şekilde vücudumuz kendisini daha iyi hissetmeye başlıyor. Psikolog Sarah Laser yaptığı araştırmalarda düzenli bir şekilde meditasyon yapan insanların ön beyin kısmında bilişsel duygusal alanda gelişmeler olduğunu gözlemlemiş ve bunlar rahatlamaya yardımcı olan şeyler. Bilişsel duygusal alan dediğimiz şeyi biz genellikle çocuk gelişiminde görüyoruz. Benim bir çocuğum yok fakat çocuk gelişiminde özellikle bu alanda çocuklara eğitimler verildiğinden haberdarım. Bu eğitimlerin temel konusu da aslında genel olarak konsantrasyonu arttırmak, odaklanmayı arttırmak amacıyla yapılıyor. Şimdi video başlığına da baktığımızda meditasyon yapan C E O kavramındaki C E O'ların acaba gerçekten odaklanmaya ve konsantrasyona mı ihtiyacı var diye soruyor olabilirsiniz. Mindfulness, yoga, meditasyon gibi kavramlar pandemiyle birlikte aslında hayatımızın odağına girmeye başladı. Birçok insan evden çıkmadığı süreçte bu tür alanlara yöneldi ve kendilerini iyi hissetmek, vücudunu rahatlatmak için bu tür yöntemlere başvurdu. Bu aynı zamanda kişisel gelişimin yanında aslında girisimcilik dünyasına da doğrudan etki eden bir şey. Çünkü bu alanlarda yapılan bazı girişimlerde milyarlarca dolar yatırımlar söz konusu olmaya başladı. E hal böyle olunca tabii ki C E O'lar da bunlara yönelmeye başladı. Sadece düşünün, mevcutta gidip bir golf oynayabilecek ya da masa tenisi oynayabilecek, daha basit düşünürsek C E O'lar neden meditasyona yönelmeye başladı? Birazcık bunun detayına bakalım.
Az önce meditasyonun yararlarından bahsederken vücudu rahatlattığından bahsetmiştim. Vücudun rahatlaması demek aslında bizim mevcuttaki stresimizin ve kaygımızın aşağı düşmesi anlamına geliyor. Şimdi kendinizi bir şirketin C E O'su olarak hayal edin. Belki de gerçekten bir şirketin C E O'su olabilirsiniz şu an. Mevcutta yaşadığınız bir sıkıntıda, işlerin iyi gitmediği bir dönemde muhtemelen kaygınız ve stresiniz artacaktır. Bunun artmasıyla birlikte bu süreci yönetemediğinizde bu çevrenize, yani sizinle birlikte çalışan insanlara da doğrudan yansıyacak. Ve bu yansıma sonucunda aslında çevrenizdeki insanlar da sizin yaşadığınız stres sebebiyle mutsuz olmaya başlayacak. İşte bu noktalarda meditasyon yapan insanlar mevcut kaygı ve stresini azalttığı için bu tür süreçleri daha iyi şekilde yönetiyorlar. Stanford Üniversitesi'nde görev yapan Doktor James Doherty, meditasyonun aynı zamanda duygusal zekayı da güçlendirdiğini bildiği için meditasyona yönelmiş ve meditasyonla birlikte aslında hayatında birçok şeyi değiştirmeye başlamış. Kendisi yakın bir meslektaşının kurduğu ve tıp alanında teknolojik cihazlar üreten şirkete yatırımcı olarak dahil olmuş. Fakat o dönem gerçekleşen kriz sebebiyle istedikleri satışa ulaşamamışlar ve farklı yatırımcıların desteğine ihtiyaç duymuşlar. Yani maddi bir desteğe ihtiyaç duymuşlar. Bu yüzden farklı yatırımcılarla görüşmeye başlamışlar. Doktor James Doherty'nin karşısına daha önce hiç karşılaşmadığı ve anlaşmakta zorluk çekebileceği bir yatırımcı çıkmış. Onunla olan diyaloglarını gözden geçirmeye başladığında ona ters gitmemesi gerektiğini düşünmüş. Fakat bunu yapabilmek için de sakin kalıp farkındalığını arttırması gerektiğini tekrar kendine hatırlatmış. Bunu yapmış ve bunu yaptıktan sonra o yatırımcıyı yanına çekmeye başlamış. Birazcık aslında duygusal hareket etmekten ziyade farkındalığı arttırıp odağını karşı tarafa vermiş, onu anlamaya çalışmış ve onu kendi safına çekmiş. Onu yanına çektiğinde de zaten o yatırımcı onlarla birlikte şirkete ortak olmuş. Şirkete ortak olduktan çok kısa bir süre sonra da şirketin değeri bir buçuk milyar dolar seviyesine gelmiş ve o dönem yaptıkları teknolojik tıbbi cihazlarda inanılmaz satış rakamlarına ulaşmışlar. Doktorun hikayesine baktığımızda aslında meditasyonun yalnızca içsel yolculuğumuzda değil, aynı zamanda çevremizdeki insanlar ile olan iletişimimizde de doğrudan pay sahibi olduğunu görebiliyoruz. Çünkü meditasyon yaptığımızda farkındalık seviyemiz başka bir boyuta çıkıyor ve bu başka boyut sayesinde daha sağlıklı iletişimler kurabilmeyi öğreniyoruz. Mevcuttaki durumlara farklı bir şekilde bakmayı, sakin bir şekilde kalmayı öğrenebiliyoruz. Bununla ilgili Harvard Business Review'de bir makale yayınlanmış ve makalede meditasyonun beş temel faydasından bahsedilmiş. Bu faydalardan ilki az önce de söylediğim gibi duygusal zeka ile ilgili, doğrudan duygusal zekaya etki eden bir faydası var. Bunun yanında Videonun başında söylediğim odaklanmayı arttırıyor aslında. Meditasyon yaparak mevcut durumlara farklı bir şekilde bakıp daha odak bir şekilde o konuları ele alabiliyoruz. Aynı zamanda dayanıklılığı arttırıyor bir diğer maddesi. Dayanıklılığı arttırmak da az önce bahsettiğim doktor örneğinde karşıdaki insan ne kadar zorsa bile bu konuya karşı dayanıklılığınız artmaya başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Dördüncü madde yaratıcılığı arttırıyor. Meditasyon yaptığınızda öz farkındalığınız artmaya başlıyor ve daha iyi odakla birlikte aslında daha yaratıcı işler çıkarmaya başlıyorsunuz. Ve meditasyon yapmak son olarak da aslında yine az önceki <laughs> örneğe baktığınızda insanlar ile olan ilişkilerimizi daha güçlü hale getirmemize yardımcı oluyor. Videonun başında da söylediğim gibi pandemi dönemiyle birlikte meditasyon kavramı hayatımızın merkezi haline gelmişti. Daha doğrusu birçok insanın hayatının merkezi haline geldi ve içsel yolculuğu başlatmıştı birçok insan. Ben de bunlardan bir tanesiydim. Meditasyon yaparak daha sakin bir hayat sürmeye başlamıştım. Baktığınızda aslında verdiğim örnekler ve yapılan araştırmalarla birlikte meditasyon kavramı bizim hayatımıza doğrudan etki eden, bizim farkındalığımızı arttıran, bizim daha iyi ilişkiler kurmamızı sağlayan ve daha da önemlisi kendimize odaklanabildiğimiz bir yöntem. Bu yüzden bir klişe değil aslında, tamamen işe yarayan bir yöntem gibi düşünebilirsiniz bunu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da ihmal etmezseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.